Düzce'de daha önce evi belirlenemeyen bir sebeple beş kez yanan Kadir Kıyak'a ait ev gece yarısı tekrar yanarak kullanılamaz hale geldi. Olay gece saatlerinde Düzce'nin Kaynaşlı ilçesine bağlı Yeşiltepe köyünde meydana geldi. Alınan bilgilere göre daha önce evi farklı farklı noktalardan beş kez yanan Kadir Kıyak'ın evinde altıncı yangın çıktı. Bu sefer ev tamamen kullanılamaz hale gelirken yangınların neden çıktığı ile ilgili resmi bir belgenin verilemediği ve neden çıktığının bilinmediği belirtildi. Yangınların neden çıktığını bilmediğini ve kalacak yerinin olmadığını belirten ev sahibi Kadir Kıyak şunları söyledi.
E, durum aynı göründüğü gibi işte iki bin on dörtte girdim ben bu eve. iki bin yirmide bu ev tekrar yandı. iki bin yirmiden sonra e, bu ayın yirmisinde bir yanmaya başladı. Bu vakite kadar bu evde devamlı yangın çıkıyor. Bazada tutuşuyor, gardırobı tutuşuyor, duvar tutuşuyor. Yani mesela bu akşam şeyden tutuştu. Tuvalette banyonun olduğu dolaptan. Altı defa yangın çıktı bu evde. Belirlemeyen nedenlerden. Ve şu an ev kullanılmaz hale. Şu an kalacak yerim de yok. Elektrik tesisatı incelendi. Ee, gereken elektrik tesisatı inceledi yani yok. Elektrik tesisatı ilgili değil. Kimisi gaz diyor, kimisi define diyor, kimisi yatır diyor, kimisi üç harfli diyor. Yani bu şekilde söylentiler var. Ya kesinlikle düşman bile bu şekilde yapmaz zaten.
Gece yangını duyup yardıma koşan köylü Sabri Kıyak ise şunları söyledi.
Dün akşam haber geldi, buraya geldik. Buraya geldiğimizde zaten e, yangın daha yukarıya ulaşmamıştı. Yangının buradan ön tarafa erişmesi bir dakika sürmedi yani. Çok hızlı bir şekilde alev aldı. İtfaiyeci arkadaşlar geldi o esnada, müdahale ettiler. Önce içeriden müdahale ettiler. Daha sonra buradan müdahale ettiler. Buradan müdahale ettiklerinde içerisi tekrardan yandı. Sonra tekrardan içeriye girdiler. Tekrardan oradan müdahale ettiler. Bir, bir buçuk saat kadar bir söndürme çalışmaları oldu. Komple yandı. Banyodan alışıyor bu sefer. Ee, herhangi bir elektrikle alakalı vesaire bir şey değil, de yoktu. Haricinde yani gelen yetkili arkadaşlar da aynı kontrolleri yaptı, aynı şeyleri söylediler. Ee, ama resmiyette ne diye bir e, kayda geçecek onu biz de bilmiyoruz.
Evli ve üç çocuk babası olan elli iki yaşındaki Kadir Kıyak, kalacak yerinin olmadığını ve yetkililerden yardım beklediğini belirtti.